<laughs> Evet arkadaşlar, kamp kurmak için Beyaz Su'ya geldim. Ve sonunda kamp kuracak bir yer buldum. Her yer lokanta. Burası da lokanta. Ama buranın sahibi sağ olsun kurabilirsin dedi çadırı. Yoksa ben burada Allah kimde nerede ne yapacaktım. Sağ olsun oturdum. Bana bir demlik çay da getirdi. Ondan sonra nargilemi de getirdi sağ olsun. Şöyle bir yerde çadırımı kuracağım. Tam şu an olduğum kısma çadırımı kuracağım. Bak burada insanlar oturuyor. Ayağını suya sokuyor. Bakın arkadaşlar, gelirseniz bak ne Avazelal diye bir yer var. Oraya gelmelisiniz. Yemek yemek için de buraya gelin. Çünkü buranın insanları en azından diğerlerine göre daha iyi. Çünkü diğerleri tamamen ticari üzerine. Hiçbir şekilde insanlıktan anlamıyorlar. Mesela ben yukarıda bir yerde oturuyordum. Çay istedim. Adam dedi ki demlik de veririz dedi çayı. Tek vermiyoruz dedi. Ama ben tek başıma bir çaydanlığı ne yapayım diye sordum ama adamlar işte kusura bakmayın kalkın o zaman falan dediler. Ama buraya geldim. Adam dedi çadırını da kurabilirsin. Oturduk, sohbet ettik. Çay ısmarladı. Nargile getirdi. Yani elektrik verdi. Kesinlikle buraya, hatta ben birazdan yemek yapacağım. Şimdi lokantadayım. Kendi yemeğim var dedim. Adam dedi ki şu ileride şey var. Ateş yakma yerleri var dedi. Şurada. Izgara yapmak için. Bir de orada yemeğini yapabilirsin dedi. Bak adam ona bile bir şey demedi. Yani hatta dedi şimdi istiyorsan şimdi git kendine yap. Ben de dedim ki yok, ortalık sakinleşsin sonra yapacağım dedim. Şimdi biraz keyfimi çıkaracağım.
Biraz daha böyle döndüreceksin. Orayı. Biraz orası.
Aynen öyle. Bak, kontrol et.
Orası olduğunda onu çevireceksin.
Evet arkadaşlar, akşam yemeğimi yapıyorum şu an. Şu gördüğünüz balık, tamam mı? <laughs> Balık dedim yani kaç? Yarım kilo. Bunu bir de bir tane daha var onun kadar şurada. Aldım. 10 lira tuttu. 10 lira tuttu. Şimdi sağ olsun kamp yaptığım yer burası. Adam dükkanı da açtı. Mangalımı da yapıyorum.
Bir tane daha var. Onu da gece acıkırsam yapacağım. Salatamızı da hazırladığımıza göre <laughs> şöyle.
Onu ışık atayım.
Yok, ışık yeterli ya bu kadar. Mehmet Usta'nın ellerinden. Yarısı benim, yarısı onun. <laughs> Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü kamp yerimin güzelliğine bakar mısınız? Üçlü prizm var. <laughs> Ondan sonra battaniyem var. Altta kalın bir şey var. Ne diyor bilmiyorum. Ondan sonra içeceğim var. Soğuk suyum var. Kemer yastık yaptım. Hemen derenin üstündeyim zaten. Günaydın. Çok güzel uyudum. Aşırı güzel uyudum. Yerim çok rahat. Uyanmak istemiyorum ama çadırı söküp tekrar yatacağım. Çünkü müşteriler gelebilir birazdan. Size keyfime değecek yok valla. Şöyle. Yani herhalde bıraksanız burada ben bir hafta gitmek istemem ama planım var. Şimdi çadırımı sökeyim. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı <laughs> hazırlıyorum. Şöyle. Hazır arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Kamp yaptığım yerden çıktım. Avazhelal'den, Beyaz Su'dan. Şimdi Mardin Midyat'a geçeceğim. Oradan da Mor Hamano Manastırı var. Oraya gideceğim. Oraya da gezdikten sonra Cizre ve sonradan sonra Şırnak'a geçeceğim. Şırnak'ta bir gece kalacağım. Şırnak'ta bir gece kaldıktan sonra artık sabah uyandığımda nereye gideceğime karar vereceğim. Şimdi biraz ilerleyeceğim. Çünkü şu an Buradan geçen araçlar, şu ileride yemek lokantalar falan var bir sürü. Hepsi oraya gidiyor. O lokantaları geçip otostop çekeceğim. Oradan sonra Midyat'a giden araç bulurum. Saat 2 falan çünkü bugün erken de uyandım. Kahvaltı falan da yaptım ama şey yapmak istemedim. Güzeldi, serindi. Telefonumu şarj falan edebiliyordum. Çay içtim, sohbet falan derken geç çıktım. Şu an tek acelem Mor Hamane Manastırı'na yetişmek yani. Onun dışında bir acelem yok. Neyse bakalım gidebilecek miyiz?
Harsem maganu ndani zeranu Harsem maganu ndani zeranu Ndasna yotaregan nani.